Merhaba herkese. Harika bir pasta kremalı kek yapalım. Tüm malzemeleri açıklamalar kısmında yazdım. Mikserle 10 dakika boyunca çırptığım kek hamurumu yağladığım borcama koyuyorum ve 40 dakika boyunca 175 derecede pişireceğim. Kekim fırında nefis bir şekilde kabarmaya başlamış. Evet, kekim nefis bir şekilde pişti. Çok güzel kabarmış. Kekimizi fırından çıkardıktan 5 dakika sonra üzerine soğuk sütümüzü dökelim. Kekim sütü iyice çekti. Buzdolabında hazırlayıp beklettiğim pastacı kremasını üzerine dökeceğim. Pastacı kremasını buzdolabında yarım saat beklettikten sonra kekimin üzerine yayıyorum. Daha önceki videolarımda pastacı kreması hazırlamayı da göstermiştim. Çok kolay. Üzerine Hindistan cevizi de dökelim. Fıstık, fındık istediğinizi dökebilirsiniz. Buzdolabında 1 saat boyunca bekletip dilimlersek çok daha lezzetli olacaktır. Bu nefis ve pratik kek tarifimi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.